Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün BIST yüz endeksini inceledikten sonra kısa zamanda çok hızlı kazançlar sağlayabileceğimiz birkaç hissenin analizini yapacağız arkadaşlar. Takip ettiğimiz, daha önce analizlerini yaptığımız Türk Hava Yolları, Ereğli, Huner, Petkim, Tüpraş, Şişecam, Çimsa, Sasa, R T A laboratuvarları, İmaş Makine gibi hisselerin pazar günü yaptığım analizleri günceldir. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım. BIST yüz endeksinde arkadaşlar bugün iki nokta on beşlik bir düşüş vardı. Fakat bu panik yapmamızı gerektirebilecek bir durum değil arkadaşlar. Destek seviyemiz daha önce de belirttiğimiz gibi yedi bin dokuz yüz seksen üç. Bu da kabaca sekiz bin seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Bu seviyenin altında kapanışlar olmadığı sürece bir problem yok. Şöyle dört saatlikte de, e, bir bakarsak, dört saatlikte de arkadaşlar, e, Super Trend indikatörümüzün aynı noktada, e, sata döneceğini, e, görüyoruz. Dolar bazlı grafiğimize dönersek arkadaşlar, burada dört saatlik grafikte Kaufman hareketli ortalamasına kadar üç yüz üç seviyesine dolar bazlı olarak geri çekildiğini görüyoruz endeksimizin. Şöyle günlük grafiğimize dönelim. Günlük grafiğimizde ise pazar günü yaptığım videoda, e, aktardığım tam şu üç yüz on direnç seviyesinden geri döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Takip edeceğiz. E, şimdi çok hızlı yükselmesini, e, bekleyebileceğimiz birkaç hisseye şöyle bir göz atalım. Evet. İlk hissemiz Kfein yazılım hissesi arkadaşlar. Bu hisse için yaptığımız Fibonacci çalışmasında destek noktasının otuz yedi nokta yirmi altı seviyesi olduğunu görüyoruz. Ve fiyatımız bu seviyeye çok yakın. Buradan destek alıp tekrardan bir üst, e, direnç noktası olan kırk üç nokta elli seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Böyle bir harekette arkadaşlar yüzde on altı, yüzde on yedi seviyelerinde, yüzde on altı nokta seksen seviyesinde kısa zamanda bir kar imkanı, e, ortaya çıkabilir.
E, aynı zamanda V I X Fix indikatörümüz de yeşil mumu gör, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir dip çalışmasının başladığının bir e, sinyalidir. E, takip edeceğiz. E, bir diğer hissemiz ODAŞ Elektrik. O da aynı şekilde günlükte Kaufman hareketli ortalamasına kadar geri çekilmiş arkadaşlar. Aynı noktada bir Fibonacci direncimiz var. on bir nokta seksen dokuz seviyesinde. Bu seviyeden bir tepki alıp e, tekrar yukarı dönmesi durumunda on dört nokta otuz beş seviyesine doğru bir hareket gelebilir. Bu da şöyle baktığımızda yüzde yirmi birlik bir e, seviye demektir arkadaşlar. Aynı zamanda bu hissede de gördüğünüz üzere bir e, V I X Fix indikatörümüzde e, dip çalışmasının başladığını görmekteyiz arkadaşlar. Takipte olacağız. E, Tat Gıda hissesine geçiyorum arkadaşlar. Bunda da yine günlük grafikteyiz. Aynı şekilde kırk nokta sıfır sekiz seviyesinde bir desteğimiz olduğunu görüyoruz. Bu destekten bir destek alıp yukarı dönmesi durumunda bir diğer direncimiz olan seviyeye kadar yüzde yirmi dört nokta seksen ikilik bir kar imkanı gözükmekte arkadaşlar. Bu seviyemiz de elli diyebiliriz fiyat e, seviyemiz. Aynı şekilde burada da bir dip çalışmasının başladığını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer e, hissemiz İş Yatırım Menkul Değerler. Onda da aynı şekilde Fibonacci desteğine geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Fiyatımızın otuz sekiz nokta otuz iki. Aynı şekilde bir e, dip çalışmasının başladığını görüyoruz V I X Fix indikatörümüze göre. Buradan yukarı doğru bir tepki, bir yükselişin devamının gelmesi durumunda ilk direncimiz kırk altı nokta otuz seviyesinde e, bir yüzde yirmi birlik bir yükseliş imkanı sunuyor arkadaşlar. E, bu hisseleri takip edeceğiz. Bu akşamlık bu kadar benden. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.